Merhaba arkadaşlar. Telefon kontrolü cihazlarımızı yeni yazılımlar geliştirdik. Merdivenim diyor. Buradan bağlan diyoruz. Bağlandı. Buradan açma, kapatma. Buradan damla animasyon yaptık arkadaşlar. Yakında merdiveniniz bu şekilde damlayarak yanacak. Tekrar buradan damlayarak sönecek. Şimdilik bu şekilde yaptım. İsterseniz bu şekilde animasyonları kullanabiliyoruz. Kapattım mesela. Buradan diğer aşağı doğru animasyon, damla animasyonu. Bu animasyon çeşitlerimiz bu şekilde devam ediyor. Nereden yanmışsa oradan geri söner damla. Veya damlayarak da söndürme imkanımız var. Evet, tekrar kapattım bunu. Şimdi buradan kara şimşek animasyonu. Buradan hız ve zaman ayarlarımız var. Buradan böyle yavaşlatıp hızlandırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yavaşlattım. Tekrar hızlandırdım. Yeni gelişmemiz arkadaşlar, telefonda yaptığımız ayarlar artık kalıcı oluyor. Önceden kalıcı değildi. Artık yanma hızını, yanık kalma süresini, sönme hızını tamamen hafızaya alıyor. Elektrikler gitse bile hafızada kalıyor yanma sönme hızı. Buradan animasyon tekrarımız var. Gelişmiş ayarlardan arkadaşlar şifresi 1 2 4 1 2 3 4. Buradan basamak sayısını azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. 2 basamaktan 18 basamak, kaç basamak almışsanız o kadar basamak yükseltebiliyorsunuz. Evet, buradan arkadaşlar yine değişik animasyonlarımız var. Bu şekilde bir animasyonumuz var. Bu şekilde aşağı akan lamba animasyonu var. Yukarı çıkan ikili animasyonumuz var. Yine ikili aşağı akan var. Buradan flash animasyonu var. Flash efektimiz var. Buradan tekli flash efektimiz var. Bunun gibi animasyonlarımız var. Buna ilaveten sensörden hangi sensörün algılanırsa o sensörün de yanar. Buradan yanma hızını ayarladığın şekilde, bekleme süresini ayarladığımız şekilde tekrar geri söner. Video kısa sürsün diye hızlıya aldım. Gördüğünüz gibi bu taraftan yandı. Eğer sensörler hareket algılıyorsa kesinlikle sönmez. Sistem yanmaya devam eder. Sönerken bir hareket algılarsa gördüğünüz gibi tekrar yanar. Kimse karanlıkta kalmaz. Evet, yeni programımız hazır. Yeni uygulamamız bundan sonraki alınacak arkadaşlar. Yeni güncel versiyonuna gidecek. Damla efektimiz eklenmiş oldu. Cihazımız daha akıllı hale geldi. Cihazımızda ne var? Damla efekti var. Damla efektiyle yanıp sönme var. Buradan kapatıp açabiliyoruz aynı zamanda. Herkese saygılar sunuyorum. Hayırlı işler, bol kazançlar dileriz. Damla efektimiz bütün kullanıcılarımıza hayırlı uğurlu olsun.